Herkese merhaba tekrardan. Biliyorsunuz geçen hafta başıma korkunç bir olay geldi. Akvaryumun alt tarafı komple çatlamıştı ve bütün su ortalığa akmıştı. Birçoğunu kurtardık tabii, balıkları, mercanları falan ama görüyorsunuz çatlağın ne büyüklükte olduğunu. Tamamıyla benim hatam arkadaşlar. Yani bu akvaryumun sehpasının üzerine böyle araya strafor gibi bir şey, en azından bu darbeyi, basıncı absorbe edecek bir şey koymam gerekiyordu. Can havliyle biliyorsunuz bütün kayaları, balıkları hepsini iş yerinde bulunan diğer bir akvaryuma koymuştum. Aslında bu akvaryumu ben tatlı sudan tuzlu suya geçiş için güzel bir video hazırlamak amaçlı kenarda tutuyordum. Ama maalesef şöyle söyleyeyim, kum olmadan düzensiz koyulan bu kayalar bakın ne hale getiriyor. Bu akvaryum da alttan komple çatladı arkadaşlar ve olduğu gibi su bastı. Bir hafta içerisinde, ya daha doğrusu 5 gün içerisinde arka arkaya iki defa akvaryumun tabanında çatlak oluştu ve çok zor günler geçirdim. Aceleyle böyle hatalar yapılabiliyor. Siz mutlaka bunlara dikkat edin. Neyse ki camcı abimiz hemen halletti. Çok kısa bir sürede akvaryumumuzu tamir etti, alt kısmını. Ve birkaç gün silikonun kuruması, silikonun üzerindeki zararlı kimyasalların temizlenmesi işlemlerinden sonra suyumuzu koyduk, test ettik. Kaçırmadığından emin olduktan sonra akvaryumu yeniden kurdum. Herhangi bir aksaklık gözükmüyor ama tabii kayalar, kum komple bir nitrat patlaması yaşamış durumda. Çok iyi temizlemek durumundayız. Yani bunu mutlaka iyi temizlemek gerekiyor yeniden koymadan önce. Bayağı bir uğraştım. Güzel bir temizledim. Şu anda tuzluk seviyemin oturmasını bekliyorum. Yeniden bakteri kültürü giriş ve sıfırdan diatom başlar gibi yeniden bir akvaryum başlattım arkadaşlar. Hemen pat diye balık koyamayız bu tarz durumlarda. En az bir 15 gün suyun oturması gerekiyor. Sonuçta tamamıyla yepyeni bir su kullandık. Kumun da keza aynı şekilde. Yakın zamanda yeniden güncellemeyi paylaşacağım. Bir sonraki videoyu da çok fazla istek var. Art of Reef ile ilgili video paylaşmamı istiyorlar. Kendileri de müsaade ederse bugün gideceğim. Bir görüşme yapacağım. Ekstra istekler var. Mercan tanıtımlarıyla alakalı, balık tanıtımlarıyla alakalı. Onları da hazırlamaya başladım. Artık standart her hafta cuma veya cumartesi bir video paylaşacak şekilde düzene geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler.